Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere JavaScript dersimizde QuerySelectorAll seçicimizden bahsedeceğim. Bu seçicimiz ne işimize yarıyor? Bir önceki dersimizde gösterdiğimiz Query Selector'ın dezavantajını gidermeye yarıyor. Yani birden fazla etiket seçmemize yardım ediyor. Bir tane paragraf etiketi oluşturuyorum ve arasına merhaba diye bir yazı yazıyorum ve bundan birkaç tane şu şekilde oluşturdum. Şimdi bunlara erişebilmek için query selector kullanmış olsaydım bir tanesine erişecektim. Şimdi istediğim kadar e, erişebiliyorum. Bunun için seç diye bir değişken oluşturuyorum ve değişkenimizin içeriğini document nokta query selector all dedikten sonra, yani bu seçicimizi seçiyoruz. Yine tırnaklar arasına, e, parantezin arasındaki tırnaklar arasına yine seçmek istediğimiz etiketin e, artık I D'sini mi yazarsınız, class'ını mı yazarsınız hiç fark etmiyor. Hepsine erişebiliyorsunuz. Ama şöyle bir dezavantajı var bunun da. E, önceki dersimizde gösterdiğimiz tag name ve class name seçicilerimizde olduğu gibi bize bir dizi döndürüyor. Yani şöyle bir gösterecek olursam mesela seç nokta style dedikten sonra background color dersem ya şu şekilde style diyorum ve nokta dedikten sonra background büyük color dedikten sonra şu şekilde yaparsak red dediğim zaman bakalım ne oluyor. Tarayıcımızı yeniledik. Gördüğünüz gibi herhangi bir şey çıkmadı. Çıkmamasının sebebi burada benim dizi olarak belirtmem gerekiyor. Yani şunu yapmam gerekiyor. Köşeli parantezimizi kullanıp sıfırıncıya bunu yap demiş olsaydım gördüğünüz gibi bizim seçicimiz sıfırıncı elemanı seçmiş oldu. Bunu artırmak için ne yapmamız gerekiyor? Şuradan birkaç tane artırıp şu şekilde şunu bir, şunu da iki yaparsam şu şekilde gördüğünüz gibi hepsine tek tek erişebiliyorum. Tabi bu benim için biraz sıkıcı. Ben bunu istemiyorum. Şuradaki özelliğimizi alalım bir daha yazmamak için. Bunu nasıl yapabiliriz? For döngümüzün içerisine bir tane değişken oluşturuyorum ve değişkenimizin ismini i olarak belirtiyorum ve sıfır olarak belirttim. Ve diyorum ki i eğer küçükse, neyden küçükse burada benim seç elemanından küçükse, seçin neyinden küçük olması gerekiyor? Uzunluğundan küçükse eğer diyorum ki i'yi bir artır. Ve bundan sonra süslü parantezlerin arasına geliyorum ve diyorum ki seç köşeli parantez, buradaki artan rakam i olduğu için bunu kullanıyorum. Ve şu şekilde yapıştıktan sonra şuraya noktayı da koymayı unutmayalım. Tarayıcımızı açtık. Yenileyince gördüğünüz gibi hepsine geldi. Şöyle bir şey daha yapabilirim. Mesela illa paragraf etiketi olmak zorunda değil. Bir tane de span etiketini oluşturmak istiyorum. Ve arasında nasılsın diye yazalım. Ve bunlarla yine şöyle çoğaltmak istiyorum. Gördüğünüz gibi bunlar bu şekilde geliyor. Alt alta yazılmıyor.
Bunların yazılması için şuraya bir B R etiketi atayabilirim. Şu şekilde olmasını istediğimden alt alta gelmesini istiyorum. Şöyle, şöyle hepsine bir seferde yazalım. Böyle gördüğünüz gibi alt alta geldi. Ben bunları da seçmek istiyorum. Bu sefer ne yapmam gerekiyor? Bir önceki dersimizde olmayan özelliğimiz, yani şuradaki virgüle span dedikten sonra tarayıcımızı yeniliyorum. Gördüğünüz gibi bunları da aldım. Bu şekilde istediğiniz kadar etiket kullanabilirsiniz. Hatta şöyle bir alt satıra daha gelelim. Ve bu sefer de div etiketimizi oluşturalım ve ne yapıyorsun diye bir yazı yazalım. Ve yine aynı şekilde bunu da şöyle çoğaltalım. Gördüğünüz gibi divler de gelmiyor. Yine JavaScript tarafımıza geçip virgülden sonra div'i de dahil et dediğimde gördüğünüz gibi hepsini almış oldum. Yani bu şekilde birden fazla etiketi seçebiliyorsunuz. Şunları şimdilik silelim. Bir de class'lara bakalım. Aynı şekilde şuna da silip bir tane class oluşturmak istiyorum. Class'ımızın ismini de e, yine şöyle bir olarak belirtelim ve bundan birkaç tane yapalım. Burada şöyle bakarsak gördüğünüz gibi e, etiketimize erişmiyor. Paragraf etiketine erişti ama class'lara erişmiyor. Ben class'lara erişmesini istiyorum. Class'a erişmesi için ne yapmamız gerekiyor? E, deminki hata şundan kaynaklanıyor. E, P etiketi olduğu için hepsi class'ları baz almadan direkt e, etiket isminden bunlar erişiyor. Ama ben class'a erişmesini istiyorum. O yüzden ne yapmam gerekiyor? Şuraya gelip şuradaki ismi class olarak değiştirirsem, yani bizim class'ımızın ismi neydi? birdi. Şu şekilde yaparsam gördüğünüz gibi hepsine eriştim. Arada bir tanesinin ismini değiştirdim. Bu mesela iki olsun. Tarayıcımızı yeniliyorum. Gördüğünüz gibi bunu almadım. Bu şekilde bunları birden fazla class'la seçebiliyorsunuz. Yani şöyle yapacak olursak şunu alalım. Şöyle biraz boşluktan şunu çoğaltalım. Şu şekilde şu boşluğu da silelim. Gördüğünüz gibi alt alta geldi. Birden fazla class seçmek için ne yapmamız gerekiyor? Yine aynı şekilde virgülü koyduktan sonra nokta diyorum. Yani class seçicimizden ikiyi seçiyorum. Gördüğünüz gibi hepsini seçmiş oldum. Bu şekilde dediğim gibi istediğinize erişebiliyorsunuz. Ee, sadece bir tanesine erişmek isterseniz ne yapmanız gerekiyor? Demin göstermiştim. Şuradaki köşeli parantezini kullanıyorum. Mesela beşinci elemanına erişmek istediğimi söylüyorum. Nokta dedikten sonra style'ımızı seçiyorum ve yine de nokta deyip background color özelliğimizi seçiyorum.
Ve tırnaklar arasına red, hatta bu sefer de sarı yapalım. Yellow deyip sarı olmasını istiyorum. Kaçın? beşinci eleman, yani I D'si beş olan elemanımın arka planının sarı olmasını istedim. Bunu değiştirebilirsiniz, çoğaltabilirsiniz. Yani isterseniz bir döngüyle bunu gezdirebilirsiniz veya da sadece e, bir tanesinin olmasını istiyorum. Bu şekilde e, dizi elemanları gibi davranmasını sağlayabilirsiniz. bir ve dördün bu şekilde olmasını istiyorum. Tarayıcımızı yeniledik. Gördüğünüz gibi istediğinize erişebiliyorsunuz. Query Selector All bir önceki yani Query Selector ile aynı işi yapıyor. Tek farkı bu bize bir dizi elemanı döndürüyor ve birden fazla etiketi seçmemize yardım ediyor. W üç School adresinde örneklerimiz mevcut. Burada da gördüğünüz gibi class'lara erişebiliyorsunuz. Buradaki belgedeki tüm ögeleri seçtiğini söylüyor. Yani Türkçe'ye çevirirseniz bu açıklamaya bakabilirsiniz. Bize bir dizi eleman döndürüyor. C S S'in kullandığı bütün özellikleri kullanabiliyorsunuz. C S S seçilen hepsini söylüyor. Burada da referans var. Bunları inceleyebilirsiniz. Paragraf etiketinin gördüğünüz gibi kullanımı aynı bir dizi elemanı kullanımı gibi kullanmanız gerekiyor. Yani I D vermeniz gerekiyor. Burada e, bütün özellikleri kullanmış. Demin kullandım. Evet, şunu da kullanmış. Bizim kullandığımızı evet şurada. Birden fazla etikete de bu şekilde erişebiliyorsunuz. İsterseniz for döngüsüyle ya da herhangi bir döngüyle yapabilirsiniz. Veya da şurada her seferinde bir e, I D numarası vererek de erişebilirsiniz. Kullanım bu şekilde. E, Mozilla Developer tarafında da örnekleri ve açıklamalar mevcut. Şöyle Türkçe'ye çevirecek olursak bunları da inceleyebilirsiniz. Birden fazla etiket seçebiliyorsunuz. Bunları gösteriyor. Bunları incelemenizde fayda var. Kullanım bu şekilde. Query Selector'ın dezavantajını burada kaldırmışlar. Burada birden fazla etikete erişebiliyorsunuz. Kullanımı gayet güzel. Bu da bizim son seçicimizdi. Seçici bölümü burada bitti. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.